Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aslında düşün. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft kendi yapacağım şeylerle oynayacağız arkadaşlar. Ben küçük bir ev almıştım. Hemen başladım. Şurada 35 tane yaprak var. Şeyle almıştım. Durdum. Makasla aldım ama makas kırıldı ya. Sıkıntı. Şimdi bir dakika. Aa, aha. Olmuş etraf. Ne güzel. O zaman yılbaşı bir ağacımız vardı ya. Vardır. Şöyle bunları video için sakladım ama bilmiyorum. Yılbaşı ağacı daha güzel. Şimdi ben bu yılbaşı ağacını nasıl yapacağım? O da var. Şöyle bir şey yapsam desem. Toprakları kazmak bayağı bir zamanımı aldı. Dışı kürek kırılacak. Dur şöyle çıkalım şunlarla bir. Şöyle. Bu kadar yetmeyecek. Kesinlikle yetmeyecek bu kadar. Bu kadar bile zor yeter herhalde, bilmiyorum. Yetmez bile. Ah. Hayır be. What? Yarısı boşa gitti şimdi. Ah be, koydum sonunda. Şunu. Şuradan çık. Ben. Sen daha yanlış koymak istemiyorum. Çok küçük oldu bu ağaç. Ben bunu büyütürüm. Game mode'a geçeyim mi arkadaşlar ya? Çok şey olacak ama. Mecburen geçeceğim çünkü bunu yapmak istiyorum. Güzel olur. Yani yılbaşı ağacı sonuçta. Bir de bunu süsleriz, güzel olur. Şuradan alayım abiciğim. Meşe. Şu ağaçın şey yapacağım. Bu ağaç kötü duruyor. Şey de yapacağım.
Oh. Şöyle küçük. Küçük değil bu tabii ki. Şöyle. Küçük değil ama. Yine de yapacağım ben bunu ya. Ben bu ağacı yaparım. Güzel olsun. Güzel olsun, bizim olsun. Hadi bakayım. Şöyle bakınca hiç yılbaşı ağacına benzemiyor. Şimdi bakayım şu köşeleri kırsak. Kırsak abi şu köşeleri. Şöyle. Ay çok kötü durdu. Koy koy. Böyle. Bir de şuradan ben bir yün alayım. Hı. Kırmızı bir de mavi alayım. Hadi yeşil de alalım. Şöyle. Güzel. Çevre bunu bir kez daha. Şöyle mavi de. Bir de yeşili şunları küçük yerlerini kaplayalım. Ve yılbaşı boktan ağacımız bitti. Tabii ki şu. Ama şu yıldızı koymazsam olmaz ya. Şöyle yıldıza benzetmeye çalışabilir miyim? Al size yıldız. Al işte size yıldız yani. Bu bok gibi bir yıldız ama. <laughs> Dur şu yanları kır, orası fazla oldu. Tamam size yılbaşı ağacı. Ama dur. Bizim eve doğru baksın. Daha güzel olur.
Hoppa. Bakalım nasıl olmuş. Hadi bir de yok yani. Aklıma bir şey geldi de. Da yapak ya, dur. Oldu ya bence. Güzel. Başka ne yapabiliriz ağaca? Düşünüyorum, düşünüyorum. Köylü gibi böyle diye etrafta geziyorlar ya. Yok ya, başka bir şey koyamam. Aynen. Bitti. Şöyle bir game mode'dan çık. Bakalım bir. Çok güzel. <laughs> İhtiyacım olursa şunları kırarım. Sonra geri koyarım. Çok güzel gözüküyor lan. İki boyutlu ama güzel yani. Ağaç 3 boyutlu, diğerleri 2 boyutlu. Ama bence güzel oldu yani. Şimdi bu ağacı kıralım diyoruz. Şuraları şey yapalım. O kayıyorum lan. Neyde kaydım ben? Bunda. Buzda kaydım, dur. Aa, çok güzel, çok eğlenceli lan. Ha, hop. 360 dönmeyi deneyeceğim havada. Hop. Döndüm lan. Bu 380 oldu. Yarım döndüm. Burada arkadaşlar Survivor'da başladığımız için sadece demir zırhım var, şeyim var ya. Bak yine ne yapayım bak. Bum. Gel bakayım. Çiğ ne ya? Abi sığır eti ne ya? Dinek de geç yani, sığır eti ne? Neyse arkadaşlar, <laughs> burada bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.